Şimdi arkadaşlar sizler için iki fincan yorumluyorum. Turuncu ve beyaz fincan. Turuncu fincanı yaşının sonu bir, üç, beş, yedi, dokuz olanlar için, beyaz fincanı ise yaşının sonu sıfır, iki, dört, altı, sekiz olanlar için niyetleniyorum. Önce beyaz fincandan başlamak istiyorum. Dışından birkaç kelime söyleyip içini açıp detaylara gireceğiz. Burada görüyoruz iki tane yol var ya da iki duvar. Bu iki yol arasında gidip geliyorsunuz. Bir türlü özgürleşemiyorsunuz. Bir tarafta belki sevdiğiniz insan, bir tarafta aileniz. İkisinden de vazgeçmek istemiyorsunuz gibi görünüyor. Şimdi ee, burada hemen bir örümcek ağı var. Karmaşık e, ve zorlayıcı durumları bir anlamda gösteriyor. Çevrende seni sıkıştıran, planlarını bozan, seni gereksiz yere meşgul eden durumların varlığını gösteriyor. Etrafına bir ağ örülmüş, tuzağa çekiliyorsun. Biraz dikkatli ol. Özellikle ilişkilerde ve iş hayatında tuzaklara karşı. Seni kıskanan bir insanın varlığı da burada net şekilde çıkmış. Seni takip ediyor her yerde. Attığın adımı biliyor. Eskiden çok iyi arkadaş, dost, sevgili olmuşsunuz bu kişiyle. Sana yaptığı yanlış sebebiyle ilişkiniz bozulmuş ya da aranız bozulmuş. Bir şekilde küsmüşsünüz. Ama bu durumu kendine yediremiyor. Sürekli seni kolluyor. Peşinde dolaşıyor. Hatta bu kişinin isminde M harfi olabilir. Burada sağdan sola, soldan sağa böyle kare ya da ızgara şekli gibi bir şekil var. Yani demir parmaklıklara işaret ediyor aslında. Cezaevinde çok sevdiğiniz bir insan olabilir. Bir akrabanız, ailenizden biri olabilir. Sizin bir mahkemeniz ya da duruşmanız olabilir. Yani burada e, bazı şeylerin aleyhinize karar verileceği gözüküyor. Yani e, sizin eğer bir mahkemeniz varsa bunun kötü sonuçlanabileceği ya da işte eşiniz ya da sevdiğiniz bir insanın cezaevinden çıkmasını bekliyorsanız bu sürecin biraz daha uzayabileceğini, yani aleyhine verilecek kararlar sıkıntılı bir süreç gibi duruyor. Eğer bu yüzden çözümünüz varsa ya da yapmanız gereken bir şeyler varsa şimdiden yapın. Çünkü bütün deliller sizi gösterecek ya da işte e, burada suçlu duruma düşebilirsiniz ya da ceza alabilirsiniz.
Izgara aynı zamanda sınırlandırma, rahat hareket edememek. Şöyle bir durum var gerçekten, hani e, bunalmışsınız. Kime güveniyorsanız size yanlış yapıyor. Ya da kime sırtınızı dönüyorsanız arkanızdan vuruyor. İstediğiniz hayatı istediğiniz kişiyle yaşayamamak ya da istediğiniz şekilde yaşayamamak. Kendi içinde hapis yaşamak, ömür boyu mutsuzluğa mahkum olmak gibi de diyebiliriz. Şöyle fincanın genel enerjisine bakıyorum. Hep bir entrika, hep bir sorun, her taşın altında başka bir pislik çıkıyor. Bu sizin sağlığınızı da hani çok etkiliyor. Ben size burada bir vade vermek istiyorum. sekiz rakamı, sekiz hafta diyebilirsiniz ya da sekiz ay. Bütün bunlardan kurtulacağınız, kendinizi özgürleştireceğiniz zaman. Yeni bir hayat, maddi anlamda bereket, en büyük sürpriz de bu, bu zaman dilimi içerisinde dileğinizin kabul olması. Ve o zaman asıl yeniden doğacaksınız. Asıl o zaman yeniden başlayacaksınız. Bütün sıkıntı ya da sorunlardan kurtulmuş olacaksınız. Şimdi tabağa baktığımızda birisiyle mahkemelik ya da icralık durumunuz var. Hatta bu kişinin aile içinden olabileceğini de söylüyor. Bu kişi sizi rahat bırakmayacak. Sizden belki para isteyebilir, huzursuz edebilir, yine tehdit edebilir. Aslında az önce de görmüştük. Hani demiştik ya, e, cezaevi ya da mahkemelik, duruşmalık bir olayınız olabilir. Bunun olumsuz sonuçlanması ya da sizin için olumlu olmaması. Yani önleminizi alın, temkinli davranın. Ee, burada çünkü her şey aleyhinize dönebilir. Sahte deliller, işte ne bileyim sahte şahitler bulunabilir. Yani e, suçsuzken suçlu duruma düşebilirsiniz. Ya da hakkınız olanı alacakken alamayabilirsiniz. Yani aslında burada bunun öneminin altını çiziyor. Yani bir takım olaylar yüzünden tehdit edilme durumunuz sizin için söz konusu olabilir. Özellikle bu e, iki bin hani yirmi altı bitmeden bu duruma maruz kalabilirsiniz.